Herkese tekrardan selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle toplamda 908 sürekli işçi alım ilanını beraber inceleyeceğiz. Değerli dostlar, çok güzel bir alım. 908 güzel bir sayı değerli dostlar. Lütfen burada şartları taşıyorsanız, buradaki meslek gruplarına dahilseniz kesinlikle başvurunuzu yapın değerli dostlar. Şimdi hangi meslek grupları var? Önce onlardan bahsedeceğiz ama ondan önce değerli dostlar, lütfen kanalımıza destek olmak adına, bu videoları ben sizler için çekiyorum. Kanalımıza destek olmak adına kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve son çektiğimiz videolardan haberdar olmak adına da bildirimleri açmayı lütfen unutmayın değerli dostlar. Şimdi ilanımıza gelecek olursak hangi meslek grupları var değerli dostlar? Elektrik teknisyeni, elektrik elektronik teknisyeni, elektrik jeneratör teknisyeni, inşaat teknisyeni, tarım teknisyeni, makine teknisyeni, yeraltı suları teknisyeni, bilgisayar teknisyeni, pompa teknisyeni, harita tapu ve kadastro teknisyeni, iklimlendirme ve soğutma teknisyeni, hidrolik teknisyeni gibi teknisyen alımları var değerli dostlar. Şehir grupları burada zaten şehirleri de sizlerle inceleyeceğiz değerli dostlar. Bekçi olarak, akaryakıtçı olarak, ambar işçisi olarak, aşçı olarak, aşçı yardımcısı olarak, bahçıvan olarak, boyacı, badanacı, düz işçi, hidrolik yardımcısı, jeofizik teknisyeni, kaloriferci, laborant yardımcısı, sıhhi tesisatçı, su dağıtım teknisyeni, sürveyan. Buradaki sürveyan değerli dostlar inşaatta tekniker, teknisyen gibi şey yapabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Zaten sürveyandan şartları taşıyanlar buraya başvuracaktır değerli dostlar. Şimdi birinci bölge, ikinci bölge diye ayrılmışlar bu şekilde. Siz hangi değerli dostlar bölümü bitirdiyseniz orta öğretimden teknisyen olarak başvurunuzu o şehre yapabileceksiniz. Öncelikle ondan bahsedeyim. Onun dışında bekçi alımında bu da önemlidir değerli dostlar. Bekçi alımında özel şart olarak burada güvenlik sertifikası baz alınıyor. Yine ben İşkur üzerinden sizlere bunları detaylıca göstereceğim. Burada videonun alt kısmına da linki bırakacağım. Oradan detaylıca da inceleyebileceksiniz değerli dostlar. Burada gördüğünüz gibi birçok farklı ile birçok farklı meslek grubu ayrılmış durumda. Bazıları çok, bazıları az değerli dostlar. İhtiyaç olan yere göre sıralanmış.
Gördüğünüz üzere toplamda 908 sözleşmeli personel alım ilanımız var burada. Genel ve özel şartlarda çok bir şey yok. 18 yaşını doldurmuş olan adaylar başvurularını yapabilecek. Tabi bir de yüz kızartıcı ve benzer suçlardan hüküm giymemiş olmanız gerekiyor. Herhangi bir sosyal kurum, güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlık veya malulük aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü Merkez Teşkilatı'nda sürekli işçi kadrosunda hali hazırda görev yapanlar ilan edilen kadrolara müracaat yapamayacaklardır. Yapmaları halinde atamaları yapılmayacaktır. Değerli dostlar, buradaki listede her kişi sadece bir meslek koluna başvurabiliyor. Başvurularda kişilerin adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde kayıtlı olan adresleri dikkate alınacaktır. Yani burada kendi şehrinize başvurunuzu yapacaksınız değerli dostlar. Kura çekimi sonuçları, asıl ve yedek adaylara ilişkin listeler, atamaya ilişkin bilgi ve belgeler ile diğer her türlü duyurular bölge müdürlükleri internet sitesinde ilan edilecek. Adaylara yazılı tebligat yapılmayacak. Bu ilan tebligat yerine geçecektir değerli dostlar. Yani İşkur üzerinden kura usulü bir alım olacak değerli dostlar. İşkur'un, peki biz İşkur'dan buraya nasıl başvuracağız? Hemen ondan da bahsedelim. İşkur'un ana sayfasına geliyoruz öncelikle değerli dostlar. İş ilanları kısmına tıklıyoruz. İş ilanları kısmında iş arayan girişi bölümünden girişimizi E-Devlet üzerinden ya da yapabiliriz. E-Devlet üzerinden ya da normal şekilde girdikten sonra iş yeri türüne kamu. Kamuya tıklıyoruz değerli dostlar. Ara tuşuna bastığımızda buradaki tüm şehirler çıkacaktır. Sizin şehriniz örneğin Adana ise Adana'ya tıklıyorsunuz ve çıkan meslek grupları başvurabileceğiniz yerler oluyor. Eğer Adana'da ikamet ediyorsanız değerli dostlar, burada gördüğünüz gibi Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü. Burada 7 gün kaldı değerli dostlar. Başvurumuzun süresi bir hafta. Başvurumuz bugün başladı. Bir hafta boyunca devam edecek. Lütfen bir hafta süresi içerisinde başvurularınızı yapmış olun. Örneğin herhangi bir tanesine bakacak olursak, hatta Gaziantep'te görmüştüm. Gaziantep'e bir bakalım. Gaziantep'te mesela bekçi alımı vardı. Bekçi alımındaki şartlara da göz atalım değerli dostlar. Bir de başka bir meslek grubuna bakalım. Hemen İnşaat iş yeri bekçisi burada gördüğünüz üzere özel şartlar kısmında son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresinin dolmasına 6 ay kalmış silahlı özel güvenlik belgesi kartına sahip olmanız gerekiyor. Orta öğretim, lise dengi adaylar başvurabilecek bu kuraya değerli dostlar. 35 yaşında da gün almamış olacaksınız değerli dostlar. Çalışma yeri hizmet gerekleri doğrultusunda ilgili bölge müdürlüklerinin sorumluluk sahasında bulunan şube müdürü, baş mühendislik veya şeflik olacaktır. Notunu da söyleyelim. Onun dışında örneğin bilgisayar teknisyeni olarak başvurmak istediniz. Bilgisayar teknisyeni olarak da buradaki programlardan web programcılığı, veri taban programcılığı gibi bölümlerden mezun olmanız gerekiyor liseden. Değerli dostlar, özel şartlar yine burada gördüğünüz üzere belirtilmiş. Onun dışında aşçıya bir bakalım. Aşçıya bir göz atalım değerli dostlar. Yine ilkokul ve lise baz alınmış değerli dostlar. Mesleki ve teknik Anadolu liselerinin, eğitim liselerinin aşçılık veya mutfak bölümlerinden dallarından birinden mezun olmanız gerekiyor. Diğer şartlarda okumanızda yarar var. Hangi ilan size uygunsa değerli dostlar, oradaki şartları okumanız çok önemli. Çok güzel bir ilan. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Eğer siz bu ilana kendi bulunduğunuz şehirde başvuramıyorsanız değerli dostlar, başvurabileceği kişiler tanıyorsanız, akrabanız, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, onlarla da paylaşmanızda büyük bir yarar var. Çünkü kura usulü bir alım olacak. Belki de onların işçi olarak alınmasına devlette bir vesile olmuş olabilirsiniz. Bu videomuz buraya kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.